Hepinize selamlar. Uzun zamandır dile getirilen Fontaine parfümcüsü ve bazılarımızın sadece Japonca seslendirmeni yüzünden aldığı Emilie'nin rehberine hoş geldiniz. Videoda Emilie hakkında bilmek istediğiniz her şeyi anlatmaya çalışacağım. Hangi artifact setleri ve silahları kullanılabilir, takım yıldızları almaya değer mi ve oynanabilir takımlarını yakından inceleyeceğiz. Sonlara doğru birkaç oynanış videosu ile Abyss'te nasıl etkili bir şekilde kullanılacağını da göstereceğim. Emilie dört nokta sekiz yamasıyla gelen, kiti gereği Burning ile oynanması gereken, alan dışından Dendro uygulayan bir polearm karakteridir. Gereken diyorum çünkü Burning harici oynandığında hasarı normalden dört kat daha az olabiliyor. Elemental skill'i önünde bir fener çıkartır. Bu fener her iki saniyede bir hasar vurup rakiplere Dendro uygular. Vurduğu alan bir hayli küçük olduğu için birden fazla rakibe vurması için rakiplerin birbirlerinden bayağı bir yakın mesafede olması gerekiyor. Bu rakipler Burning etkisi altındalarsa rakiplerden kokular çıkar ve fenere geçer. Bu aktarım iki defa gerçekleştikten yani dört saniye geçtikten sonra fener ikinci seviyeye çıkar ve tek tek uyguladığı Dendro hasarını ikişer ikişer uygulamaya başlar. Ayrıca etki ettiği alanda genişler. Ama şöyle bir özelliği var ki eğer sekiz saniye içinde fenere hiçbir koku gitmezse seviyesi tekrardan bire düşer. Bu skill on dört saniye bekleme süresi olup hasar vurmaya devam ettikçe yirmi iki saniye kadar alanda kalır. Bu yüzden yüzde yüz aktif kullanabilecek bir yetenek olmasa da Emilie'nin off-field hasar çıkarmasına bayağı bir yardımcı oluyor. Ascension bir talenti sayesinde ikinci seviye olan Fener az önce bahsettiğim gibi Burning etkisindeki rakiplerden koku topluyor. Her topladığı iki kokudan sonra Emilie'nin saldırısının yüzde altı yüzü kadar Dendro alan hasarı vuruyor ki hasarını da gözle görülür bir seviyede etkiliyor. Gelelim Elemental Burst'üne. Bu yetenek kullanıldığında bir miktar Dendro hasarı uygulayıp alanda üçüncü seviye bir fener oluşturuyor. Elemental Skill'deki gibi koku toplamak yerine devamlı olarak yüksek miktarda Dendro alan hasarı vurmaya başlıyor. Her sıfır nokta üç saniyede hasar vurup her sıfır nokta yedi saniyede bir düşman hedef alıyor. Bu demek oluyor ki birden fazla rakip varsa sırayla hedef alıp alıp vurmaya başlıyor. Toplam iki nokta sekiz saniye süren bu yetenek sonrası üçüncü seviye fener yerini daha düşük bir seviye fenere bırakıyor. Eğer Elemental Skill'den oluşan fenerin seviyesini iki yapıp sonra Burst basarsanız Elemental Burst süresi bittikten sonra yerini bu ikinci seviye fenere bırakır ve süresi baştan başlar. Fakat öncesinde herhangi bir fenere sahip değilseniz birinci seviye bir fener üretilir. Bu arada Burst sırasında tekrar Elemental Skill'e basıp ikinci bir fener isteyebilirsiniz ama maalesef ki böyle işlemiyor. Hatta bastıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Not olarak düşmek gerekir ki ne Elemental Skill'i ne de Elemental Burst'ü snapshotlanmıyor. Yani aldığı buff'lar sadece buff süresince geçerli. Daha net açıklamak gerekirse Bennett ultisi attıktan sonra alanda bulunan aktif karakteri on iki saniye boyunca atak buff veriyor. Hemen ardından Emilie E'si bastığınızı ve Fener'i ikinci seviyeye yükselttiğinizi varsayalım. Bu durumda Fener sadece on iki saniye boyunca yani Bennett'in Elemental Burst süresince güçleniyor ve süresi geçince tekrardan normal hasarını vurmaya başlıyor. Eğer snapshotlanabilir olsaydı yirmi iki saniyenin hepsinde Bennett'in verdiği güçlendirmeyle vururdu. Şimdi gelelim asıl önemli kısımlara. Ascension dört yeteneği Emilie'nin yanma etkisindeki düşmanlara daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Her bin atak hasarını yüzde on beş arttırır ve hasarı maksimum yüzde otuz altıya kadar çıkar. O yüzden iki bin dört yüz atak yakalanması gereken bir oran haline geliyor.
Burning takımların oynanmamasının sebeplerinden biri de düşmanı yakarken kendimizi de yakmamız. Kontrolsüz güç, güç değildir. Ama Emilie'nin buna da bir çözümü var. Pasif yeteneği alanda fener bulundukça Burning'den gelen bu hasara karşı takımına yüzde seksen beş Pyro Res veriyor. Skill sıralaması öncelikle Elemental Skill, ondan sonra Elemental Burst, son olarak da Normal Attack. Eğer off-field oynuyorsanız normal atak vermeniz gerekmiyor ama eğer on-field oynuyorsanız, örnek veriyorum Bennett ile, o zaman son olarak da normal atak verebilirsiniz. Emilie'nin nasıl kasılacağına geçelim. Artifact set olarak iki tane güzel seçenek bulunmakta. İlki ve direkt Emilie için yaratılmış olan Unfinished Reverie, yani yarım kalan rüya. Bu setin iki parçası yüzde on sekiz atak verirken dört parçası da etrafta Burning etkisi altında düşmanlar varken yüzde elli hasar artışı sağlıyor. Emilie'nin fenerlerinin yüksek mesafesi ve uyguladığı Dendro sıklığı sayesinde bu özelliği kolayca aktif tutabiliyor. Ardından Deepwood Memories, yani derin orman hatıraları geliyor. İki parçasının sağladığı yüzde on beş Dendro hasar artışı ve dört parçasının sağladığı yüzde otuz Dendro res kırmak bu seti aşırı önemli kılıyor. Feneri sayesinde bu setin de dört parçasını kolayca kullanabilmesi yarım kalan rüya domainine girmek istemeyen ve zamanında derin orman hatıraları kasanlar için tam bir nimet. Dendro takımlar için vazgeçilmez olan bu set kendi seti olan yarım kalan rüyadan çok az farklı geride kalıyor. Öbür yandan derin orman hatıralarını düzgün kullanabilecek başka bir Dendro veya Dendro olmayan bir karakter, örneğin Zhongli'nin sütununu sürekli bir şekilde rakiplere vurabiliyorsa aradaki fark biraz daha açılıyor. İki set arasında substatların hangisinin daha iyiyse veya hangisi elinizde bulunuyorsa onu kullanmanızı öneririm. Bunlar harici kullanabilecek setler arasında iki parça Golden Troupe yani altın kumpanya ve iki parçası yüzde atak veya Dendro veren setlerden iki parça iki parça olmak üzere kombinler yapabilirsiniz. Kendi set arasındaki fark yüzde on civarı olsa da rezinini başka yere harcamak isteyen insanlar için de bir seçenek olduğunu belirtmek isterim. Artifactler arasındaki fark ekranda göründüğü gibidir. Artifact statlarına gelirsek, Emilie'nin Burning reaksiyonunu güçlendirmektense onun sayesinde güçlenen bir karakter olduğunun altını çiziyorum. Emilie ataktan scale olan bir karakter olduğu için parçalardan özellikle E M aramak doğru bir hareket olmuyor. Her ne kadar E M statını biraz da olsa kullanabiliyor olsa da Burgeon takımları hariç genellikle yüzde atak daha çok işine yarıyor. O yüzden kum saatine yüzde atak takmak daha verimli ve daha doğru bir hareket. Burning reaksiyonunun sağladığı hasar ve bulunması her türlü Emilie'nin işine geliyor. Yani özetlemek gerekirse kum saatine atak yüzde, kadehe dendro, kafalığa da diğer statlarınıza göre crit rate veya crit damage takın. Substat olarak aranması gereken özellikler öncelik olarak crit rate ve crit damage, sonra yüzde atak, ardından da birkaç tane Elemental Mastery Roll göz çıkarmıyor. Enerji gereksinimine gelirsek alan hasar açısından Elemental Burst'un sağladığı hasar göz ardı edilemeyecek kadar fazla olması, aynı zamanda Elemental Skill'inden gelen ikinci seviye fenerin süresini tazelemesi ki Ascension bir talentini de daha etkili kullanmak anlamına gelir. Bu yüzden her rotasyonda Elemental Burst atmanız hasarınızın da bir hayli artması anlamına geliyor. Ama şunu belirtmek isterim ki Emilie'nin kullanıldığı takım ve o takımın enerji üretimi çok önemli bir etken. Ayrıca imza silahı da bir hayli fark ettiriyor. Ama bu konuyu birazdan değineceğim. Örneğin tek Dendro mu yoksa Dendro bataryası mı var veya düşük enerji üreten bir takımda mı? Bunun gibi sorular için gerekli enerji recharge miktarlarının kabaca hesaplanmış hali şu an ekranda.
Silah tercihlerine gelirsek, kendi imzasıyla olan Lumidusa adı altı yüz sekiz base atak ve yüzde otuz üç crit rate veren, ayrıca alt özelliğinden yüzde on beş atak veren bir silahtır. Zaten çok karakter için gayet güçlü bir seçenek olması yanında Emilie'nin eline geçince asıl gücü ortaya çıkıyor. Silahı kullanan karakter her ne zaman burning yapsa veya yanan rakibe dendro hasar vursa hasar yüzde on sekiz artıyor. sekiz saniye süren bu özellik iki defa stacklenebiliyor ve iki stack'e ulaşınca kullanan kişinin on iki enerjisini yeniliyor. Sonrasında on iki saniye bekleme süresine giriyor. Yani bu silah sahip olduğu base atak ve crit rate'in yanında yüzde on beş atak, yüzde otuz altı hasar artışı ve her on iki saniyede bir enerji sağlayan inanılmaz derecede güçlü bir tercih. Elemental Burst'u elli enerji olan Emilie eğer bu silahı eline alırsa her rotasyon burst atabilen ve yüksek off-field hasar çıkartan bir karaktere dönüşüyor. Her ne kadar diğer tercihler arasında hasar farkı gözle görülür bir seviyede olsa da kendi silahını almak zorundaymışsınız gibi hissetmemelisiniz. Unutmayın, bu bir gacha oyunu ve wishlerinizi doğru kullanmanızı öneririm. Özellikle free to play'seniz. Sonrasında ise şaşırtıcı bir şekilde Calamity Queller yani bela söndüren geliyor. yedi yüz kırk bir base atak ki oyundaki en yüksek base atak ve yüzde on altı buçuk atağın yanında yüzde on iki bütün element hasar bufflayan bu mızrağın alt özelliğini Emilie verimli bir şekilde kullanabiliyor. Bu silah Elemental Skill attıktan sonra her saniye yüzde üç nokta iki atak arttıran bir özellik kazandırıyor. altı kere stacklenebilen ve toplamda yüzde on dokuz nokta iki atak kazanmasının yanında eğer kullanan kişi off-field'da ise bu atak buff'ı iki katına kadar çıkıyor ki zaten Emilie çoğunlukla Elemental Skill ve Burst atmak için geçtiğimiz bir oynayış tarzına sahip. Sonrasında ise neredeyse bütün mızrak kullanan karakterlerin rahatça kullanabildiği Staff of Homa yani Homa'nın asası ve Burgeon tepkimesi oynamak isterseniz Staff of the Scarlet Sands yani Kızıl Kum asası geliyor. Bunlardan sonra sadece Arlecchino'nun elinde tırpana dönüşebilen Crimson Moon Semblance yani Kızılay'ın sureti geliyor. Bu silahla oynamak istiyorsanız karakterden çıkmadan önce yüklü saldırı atmayı unutmayın. Takımınızda Zhongli varsa Vortex Vanquisher yani girdap söndüren güzel bir seçenek haline gelirken Primordial Jade Wing Spear da fena olmayan bir statistik tercihidir. dört yıldız seçeneklere gelecek olursak Battle Pass'ten seçilen Deathmatch yani ölüm saçan yüksek crit rate ve alt özelliğinden verdiği atak ile güzel bir seçenektir. üç nokta bir eventinde verilmiş olan Missive Wind Spear yani habercinin rüzgar mızrağı da Substat'tan verdiği atak yüzde ve Elemental reaksiyon sonrası kazandırdığı atak ve çok da kullanmasa da Elemental Mastery sayesinde free to play seçenekler arasında yer alıyor. Sonrasında eğer boşta ise The Catch yani yakalayan mızrak nasıl olur da kimseye verilmemiş olabilir emin olmasam da idare eder bir seçenek sayılabilir. Son olarak her support mızrakçının kullandığı Favonius Lance yani Favonius mızrağı da yüksek base atak, kendisine ve takıma sağladığı enerji sayesinde her zaman güzel bir seçenek. Emilie'ye verilince hasar potansiyelini azaltan ama kendisine ve takıma enerji sağlamasıyla çok durumsal olarak kullanılabilir. Genel olarak silah sıralaması ekranda gözüktüğü gibidir. Tekrardan söylemeden geçmek istemiyorum. Kendi silahı ve diğer silahlar arasındaki fark çok gibi gözükse de unutmayın, Emilie bir support D P S'tir ve takımın genel hasarını arttırabilecek farklı seçenekleri göz önünde bulundurmanızı öneriyorum.
Takım yıldızlarına gelirsek C bir Elemental Skill ve Ascension bir hasarını yüzde yirmi arttırıyor. Buna ek olarak takımından biri ne zaman Burning reaksiyonu yapsa veya yanan rakibe Dendro ile vursa fazladan koku üretir ve bu her iki nokta dokuz saniyede bir gerçekleşebilir. Daha fazla koku, daha fazla Ascension bir hasarı demek. Çünkü yüzde altı yüz attack scale es geçilebilecek bir hasar değil, seksen binlere kadar çıkabiliyor bu hasar. O yüzden C bir bayağı fark yaratabilecek bir cons. C iki ise ne zaman Elemental Skill, Burst veya pasif bir rakibe vursa onların yüzde otuz Dendro restlerini on saniye boyunca kırıyor. İkinci bir Dendro karakterle oynandığında bu konsun sağladığı hasar artışı gayet tatlı hissettirir ama birazdan takım kısmında da göreceğimiz gibi genelde solo Dendro olarak oynansa da farklı Dendro karakterlerle beraber oynandığında fark yaratabilir. Bu iki konsun sağladığı hasar artışı sayesinde C iki tam durulacak nokta diyebileceğimiz bir yer. C üç Elemental Skill'e artı üç veriyor. C dört Elemental Burst'ün süresini iki saniye uzatıyor ve Burst sırasında rakibin hedef alınma süresini sıfır nokta yediden sıfır nokta üçe düşürüyor ki tekli hedefteki hasarına güzel bir katkı sağlıyor. C beş Elemental Burst artı üç veriyor. C altı ise Elemental Skill veya Burst kullandıktan sonra Emilie'nin normal ve yüklü saldırılarından koku üretmesini ve bu saldırıları beş saniye boyunca Dendro hasarına dönüştürürken aynı anda bu vuruşlara Emilie'nin atağının yüzde üç yüzü kadar bufflamasını sağlıyor. Bu özellik dört koku üretildikten veya süresi geçtikten sonra yok olur ve her on iki saniyede bir etkin olur. Kısacası C altısı kısa bir sürede aşırı yüksek hasar çıkarmasını sağlıyor. Genel olarak C altıya giderkenki konsları ve C altının kendisi sayesinde güçlü bir D P S karaktere dönüşüyor. C sıfır da hali hazırda güçlü bir support D P S rolüne sahip olmasının yanı sıra primogemlerinizi tasarruflu kullanmanızı öneririm. Ama illa da kons gitmek isterseniz C bir ve C iki güzel durma noktalarıdır. Takım yıldızlarının sağladığı hasar artışı ekranda gözüktüğü gibidir. Gelelim Emilie'yi nasıl takımlarda oynayabileceğinizi. Şahsen Emilie denerken bu kadar takıma sahip olabileceğini düşünmemiştim. Burning reaksiyonuna ihtiyaç duyması yüzünden bir tane Pyro karakter koyduktan sonra geri kalan iki kişilik yer farklı element ve karakterlerle doldurulabilir. En beklenen takımlarından biri de Mono Pyro. Arlecchino, Xiangling, Bennett, Emilie takımı hasar bakımından güzel hissettiren takımlarındandı. Arlecchino yerine Lyney veya Klee konulabilir. Genel olarak hangi Pyro main D P S istiyorsanız takım uyum sağlayabiliyor. Xiangling yerine biraz flex olduğu için C altı değilse özellikle Kazuha veya Zhongli konulabilir. Derin orman hatıralarını kullanılabilecek biriniz yoksa ikinci Dendro konularak Emilie'ye batarya sağlanabiliyor. Örneğin Xiangling, Bennett, Nahida, Emilie. Farklılık olarak Xiangling, Bennett, Furina, Emilie de deneyebileceğiniz takımlar arasında. Uygulanan Pyro miktarı sayesinde ve Furina'nın yavaş Hydro uygulayışı ile birleşince rakiplerin üstündeki Pyro etkisinin kaybolmasından korkmadan rahatça wipe yapabiliyorsunuz. Quick Swap dediğimiz bu takımda Elemental Skill atmak için karakterler arası geçerken Bennett'in can doldurması da Furina'nın Elemental Burst stacklerini kasmaya yardımcı oluyor. Mono Pyro dışında Burn Melt dediğimiz takımlarda gayet iş görüyor. Wriothesley, Xiangling, Bennett, Emilie takımı bunlara bir örnek. Uygulanan yoğun Pyro etkisi sayesinde Wriothesley rahatça melt yapabiliyor. Xiangling yerine C altı Thoma'nız varsa da güzel bir tercih. Thoma'nın sağladığı normal ve yüklü saldırı buff'ı ve kalkan sayesinde kendinizi biraz daha güvende hissedebilirsiniz.
Wriothesley yerine başka bir Cryo karakter olan Ganyu'da kullanılabilir. Farklı bir reaksiyon olarak Burgeon'da şaşırtıcı bir şekilde iş görüyor. Örneğin Nahida, Xingqiu, Thoma, Emilie takımı güzel hasar çıkartabiliyor. Emilie'nin diğer karakterlere oranla yavaş element uygulaması yüzünden Burgeon oynayacaksanız iki Dendro kullanmanızı öneririm. Thoma yerine Binyam Xiangling'de kullanılabilir ama substatlardan yeterince enerji recharge bulduğunuzdan emin olun. Xingqiu yerine on-field bir karakter oynamak isterseniz Kokomi ve Ayato da tercih edilebiliyor. Eğer isterseniz Emilie'yi Bloom takımlarından oynayabilirsiniz. Takımın ikinci Dendro rolünü üstlenerek sadece Dendro uyguladığı için konulabiliyor. Burning reaksiyon olmadığından hasarının normalden daha düşük olduğunu bilerek koymalısınız. Nasıl takım kurulacağını hallettiğimize göre biraz da Abyss'te nasıl oynanılabileceğine geçelim. Birkaç farklı takım deneyecek fırsatım oldu ve en çok işe yarayan takımları koymaya çalıştım. Unutmayın, Emilie bir support D P S, o yüzden gördüğünüz hasarlar genelde main D P S'inizden daha az olacaktır. İyi seyirler.
最高裁。話が通じないなら、さ、
風の赴くままに。
我に光を。
もみちがお、散らまく惜しみ。
清掃。
みんながそばにいてくれれば、絆。風の歌、雲のゆ。
霧となって散りなさい。
風を知れ。みんなは俺が守る。
はあ、熱々でしょ。再構成します。
よっ。風よ、そこだ。
話が通じないなら、
もみちがお、散らまく惜しみ。
我に光を。痛くしちゃうかも。私のおう。
火に気をつけろ。
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？
助出し参上。
せ、や。知識をあなたにも。
これはひどい。
福育の語り。
股下奥義。は、覚えたわよ。
五時の炎。
雨描きがたし。
雲の行くごと。みんなは俺が。
霧となって散りなさい。
やった。ちょやった。あ、そこだ。みんながそばにもみちがおち
福育の語り。
権限。
Genel olarak Emilie benim beklediğimden daha güzel ve güçlü çıktığını söylemem gerekiyor. Karakter ilk duyurulduğunda özellikle Natlan öncesi yeni bir karakterin gelmesi şaşırtıcı gelmişti. Ama beklentilerimin üstüne çıkarak Burning reaksiyonunu kullanılabilir hale getirmesi açıkçası beni bir miktar etkiledi. Normalde Wriothesley'i Nahida ile denediğimde Burning yüzünden çok sıkıntılı zamanlar geçirmiştim ve Burnmelt Wriothesley hayal olarak kalmıştı. Ama onun sayesinde artık hayalimi gerçekleştirebilirim. Şu anki Cryo Main D P S kıtlığı ve Cryo'nun biraz istenmeyen çocuk gibi bakılmasını Emilie'nin değiştireceğine inanıyorum. Emilie sayesinde Natlan'da gelebilecek Cryo karakterlere artık biraz daha umutlu ve mutlu bakabilirim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.